Yaptığımız o konuşmalardan bir tanesinde şunu söylemişim ben. Arkadaşlar bunu iki yıl boyunca kullandılar. Hani ne diye kullandılar? Kendileri çok iyi biliyorlar. Biz ülkenin bölünmez bütünlüğü söz konusu olduğunda eğer bu ülke şeriatçılara da bölücülere de bırakılacaksa bunu bırakmamak adına hepimiz birbirimizi bir kat daha fazla sevmeliyiz dedik arkadaşlar. Yanlış mı söylemişiz? Yanlış mı söylemişiz? Ha. Şimdi yanlış söylemişiz. Bak neden? Neden? Neden yanlış söylemişiz? Ben demişim ki burada biz sendikayı şeriatçıların elinden aldık demişim. Biz takunyacılara bu sendikayı bırakmadık demişim. Ve ben üyelerin arasında bölücülük yapmışım. Vicdanı sızlamıyor ne bunları söylerken? Kullandığım laf bu. Ülkenin rejimi anlamında eğer bunu söylüyorsanız kastettiğiniz burada bu kadar açık ki. Ama nedense burada şunu söyleyeyim laf geldiğinde Türk kelimesini sadece sanki birileri tekel altında kullanıyor. Böyle bir şey yok. Siz zannediyorsunuz ki herhalde az önce de Abdullah Başkanım söyledi. Çanakkale'ye gittiğinde bir tek o on sekiz Mart abidesini siz ziyaret etmeyi isteği uyandırırsınız, öyle mi? Ha biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz hep beraber gittik oraya yönetim kuruluyla birlikte, yönetim kuruluyla birlikte. Ve bu ülkenin bölünmez bütünlüğü söz konusu olduğunda siz bir defa şunu aklınızdan çıkartın arkadaşlar. Bize destek veren, bizimle birlikte olan insanların her, hepsi, hepsi bir tanesini ayırt etmem. Kendisine bu ülkede bir takım sıfatlar getiren insanlardan çok daha önce bu ülkeyi savunmaya da giderler, ölmeye de giderler. Siz bir defa bunu kafanızdan çıkartın. Siz olayı şuraya getirmeyin. Ne demek? Şimdi az önce bir eleştiri var, bakın. Az önce bir eleştiri var. Türk kelimesini kullanmadık. Nerede? Emekle yapılan saldırıda. Şimdi bir defa arkadaşımız orada da yanlış bilgi sahibi. Ben isterdim ki eline benim resmi basın açıklamamı alsın gelsin. Gazeteci gelmiş dinlemiş. Gazeteci bugün de yazabilir ha. Yarın e, sadece harf yazarsa dikkat edin. Hepiniz Türklük kelimesini kullanmamış olabilirsiniz. Şimdi bana şunu söyleyecek. Diyecek ki kardeşim sen yayınladığın bildirilerde Türk kelimesini kullanmadın diyecek. Yayınladığın yazılarda Türk kelimesini kullanmadın diyecek. Ha ben o zaman derim ki haklısın, alnından öpeyim. Ama tutup da burada benden beklediğin hassasiyeti sen bir yerlere mesaj vermek adına, bir şeyleri kafanın arkasındakileri ifade etmek adına bu Türk kelimesini niye kullanmadınız? Burada da hassas olun. Ya bizim açıklamamız mı arkadaş? Hangi açıklamamızda Türk kelimesini kullanmadık? Hangisinde? Hangisinde kullanmadık? Geçin bu ucuz, bu ucuz politikaları geçin. Geçin bu ucuz politikaları geçin. Geçin, geçin. Emeklilik saldırıyla ilgili anlatayım arkadaşlar. Bir, o arkadaşlarımızın deyimlerine göre tamam. Şimdi o emeklilik saldırı gazete küpürü var ya. Bir defa o gazete küpürü bize yabancı değil. Neden biliyor musunuz? Şenol arkadaşım delege seçimi döneminde bütün genç arkadaşları o e, revizyon atölyesinde köşelere, kenarlara çekerek o fotoğrafları zaten defalarca gösterdi. Bundan haberimiz var bizim. Buraya gelip göstermedi zaten gerek yoktu. Herkese göstermiştim. Ama bizim gizlediğimiz, sakladığımız bir şey değil ki bu.
Biz elli üç tane basın açıklaması yapmışız arkadaşlar dört yıl boyunca. İsteyen arkadaşlarımız, merak eden arkadaşlarımız Sakarya Gazetesi'nin arşivine girebilir. Bunları da arkadaşlarımız belirtmediler. Bizim internet sayfamıza girebilirsiniz. Basın açıklamalarımızı okuyabilirsiniz. Yine Facebook'ta Eskişehir Hak İş veriyorum, bakın adlarını veriyorum. Kullandığımız, sürekli kullandığımız bir sayfamız var. O sayfaya girin, neler yazdığımızı okuyabilirsiniz. Biz bu ilanları saklamadık ki arkadaşımız oradan çok rahatlıkla herhangi bir tanemiz alıp gösterebilir. Evet, faaliyet raporunda mütevazı davranmışız. Keşke davranmasaymışız ya. Keşke elli üç tane basın açıklamasının tamamını koysaydık da bu faaliyet raporu iki yüz sayfa değil de dört yüz sayfa olsaymış. Ha o zaman da ne derdi biliyor musun? Reklam kokan hareketler diyoruz ya, reklam kokan hareketler. Sizinkiler ne kokan hareketler? Şimdi bakın, biz eğer arkadaşların deyimiyle siyasi davrandıysak siyasi davrandık arkadaşlar. Nasıl davrandık biliyor musunuz? Anlatayım ben size. Arkadaşlar diyor ya, şimdi arkadaşım şubeye geliyor diyor ki sen ağzına kuş tutsan diyor ben sana oy vermem diyor. Niye diyor bunu? Faaliyetine bakmam diyor. Bu siyasi olmuyor. Siyaset olmuyor bu. Ama bizim Emek Mahallesi'nde yapmış, yapılan bir saldırıda bir basın açıklamamız yapmamız siyasi oluyor. Arkadaşlar biz bugüne kadar ortak hareket eden, emek mücadelesi veren herkese ortak yasal çerçevede, yasal çerçevede ortak mücadelede hep var olduk. Hep de var olacağız. Biz evet anayasa paketini hayır dedik. Neden hayır dedik? Aynı arkadaşlarımız bir mühendis, teknisyen eleştirilerini tutturdular, bir götürdüler fabrikada. Özellikle on olanlarda ne dedi arkadaşlarımız? Dediler ki ya dediler bu adam dört yıldır mühendislere çalışıyor dediler. On olanlarda bakın dikkat edin, fabrika müdürlüğünde değil. Ama aynı arkadaşlarımız anayasa paketine hayır dedik diye bize eleştiri yaptı. E anayasa paketinde arkadaşlar meslek sendikaları vardı. Mühendisler isterlerse kanunu çıkarsa şimdi meslek sendikası kurabilir. Ne oldu? Biz karşı çıkmışız bak, söylüyor musunuz? Dikkat ediyor musunuz? Biz anayasa paketinde arkadaşlar çalışanlarla ilgili kısımlar bizi ilgilendirir. Tabii ki demokratik haklar da çok önemli. Ama ilk etapta baktığımız yer çalışma hayatıyla ilgili yerlerdir. Şimdi anayasa paketinde ağzına persenk etti arkadaşlar, söylüyorlar. Yüksek Hakem Kurulu, Yüksek Hakem Kurulu. Haberiniz var mı? Anayasa paketinde Yüksek Hakem Kurulu kalktı mı arkadaşlar? Kalktı mı? Kalkmadı. Ne yapıldı? Tam tersine memurlara daha fazla hak verilecek adı altında Yüksek Hakem Kurulu memurlar sendikacılığına da getirdi. Şimdi buna emek örgütleri olarak biz karşı çıkmayacak mıydık? Hayır mı diyecek? Evet mi diyecek? Hayır demeyecek miydik? Ha bu siyasi davranmak mı? Bu siyasi bir tavır mı? Eğer bu siyasi tavırsa evet. beş bin beş yüz on sayılı yasada biz eylem yaptık, ona da siyasi dediniz. Niye siz eleştiriyorsunuz şimdi? O zaman neydi? Bakın arkadaşlar, bir yasanın içeriğinde farklı şeyler olabilir. Bir yasanın içeriğinde işimize gelen gelmeyen şeyler de olabilir. Ben kendi örgütümün çıkar açısından bakarım. Ben kendi çalışanımın çıkar açısından bakarım. Ben çalışanlar, emeği geçenler açısından bakarım. Eğer emeğiyle geçenler açısından baktığımda Bu hayır denilecek bir paketse, yasaysa kanunda ben hayır derim. Ben bunu çok rahatlıkla söylerim. Eğer siz bunu siyasi adına da siyaset diyorsanız, siyasi davranıyor diyorsanız umurumda değil, kusura bakmayın. Hiç umurumda değil. Değil. Biz tabii ki meslek örgütlerinin yanında olduk. Biz iş örgütlerinin yanında olduk. İşçi örgütlerinin yanında olduk. Olmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi ama biz hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmadık. Az önce arkadaşımız eleştiri yapıyor.